Şile Saklıgöl. Eski adıyla Karamandere Baraj Gölü. Şimdilerde İstanbul'un yanı başında bir kaçış mekanı. Şile'ye gelirken ana yoldan sağa saparak araçla yaklaşık 15-20 dakikalık bir yol ile bölgeye ulaşılabiliyor. Burası bir baraj gölü. Ancak uzun zamandır turistik amaçlı kullanılıyor. Etrafta çokça var olan kuşlar, ördekler keyifli dakikalar geçirmenize neden oluyor. Gölün etrafı yürüyerek yaklaşık bir saatte dolaşılabilir. Benzer geziler gerçekleştirmek için atlı turlarda tercih etme şansınız mevcut. Ama lütfen dikkat ederek. Saklıgöl'de doğa ile birlikte olmak mümkün. Fazlasıyla güzel manzara verdiği de doğru. Göl çevresinde kahvaltı ya da farklı yemek imkanlarından faydalanabileceğiniz alanlar mevcut. Hatta bir bölüm tamamen kendin pişir kendin ye haline gelmiş durumda. Göl kenarında su üstüne kurulan alanlarda güzel bir manzara eşliğinde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Bu gönlü güzel abi de size bu konuda destek oluyor. Nasıl mı? Saklıgöl, ulaşımı kolay olması sebebiyle günübirlik tercih edilen bir mekan. Fazla kalabalık olmadığı zamanlarda huzurlu vakit geçirilebiliyor.
Gölün biraz da arka taraflarını ziyaret etmek istiyorum. Bu bölge giriş bölümüne kıyasla çok daha sakin. Ancak bunda benim ziyaretimi hafta içi gerçekleştirmemin etkisi büyük tabii ki. İstanbul'a yakın olan çoğu bölge gibi Saklıgöl de yazın ve hafta sonları oldukça kalabalık. Sakin bir zamanda ise bölgede doğayla baş başa kalmak mümkün. Aynı zamanda kampçı dostlar için de gölün etrafında çok güzel alanların mevcut olduğunu belirtmek isterim. Nihayetinde fazla kalabalık olmayan bir günde Saklıgöl'de çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Doğayı özleyenler için birebir.